Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle yine ADC'de, yok pardon, önceki bir tane daha video çektim de ondan onu sildim ama ondan dolayı ağız alışkanlığı oldu, çok özür dilerim. ADC'de Yasuo oynuyoruz. Yanımda Zed var, karşıda Varus ve Jhin var. Hemen şöyle alıyorum farmları. Şöyle Jhin dürtüldü mü dürtülmedi mi? Şöyle Jhin'i kasırgam gelsin. Hop. Ayak.
Ayak.
Asaki. Hakseki.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Ayak.
Ayak.
Yaskle. Yas.
Yaskle. Yas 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 yaskle.
Hem onları dürtüp hem de gördüğünüz gibi oradaki minyonları aldım. Ayak sık sık.
Ayak.
Bir potlayı vereceğim gari.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Koridora gidelim, koridora, koridora.
Koridora gidelim, koridora, koridora.
Koridora gidelim, koridora, koridora. Ah! Arkadaşlar umarım güzel bir video olur. Önceki Yasuo videosuna da gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Ne ilgisi diye soran olursa attığım ilk 3 saat, yani 4 de olabilir, yanlışım olmasın. 11 izlenme geldi. Kanalımız küçük olduğu için bence mükemmel bu. Şöyle. Öf, mükemmel. Mükemmel. Karşı jungle'dan gank yememek için totem attım oraya. Ah, arkadaki Varus'a nasıl gitti o ya? Ataki. Yapsana ya. Oh! Arkadaşlar var ya, son anda alıyordum ha. Kaç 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 kaç. Ah shit. Shit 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 shit. Uuu, VP VP. Yani kuleden, yani ayağıma taş değse öleceğim şu an.
O yüzden hemen base atıyorum. Zed'in gelmesini bekleyeceğim base atmak için. O yüzden onlar gelince biraz Master ejderi almış. Bize gelebilir. O yüzden ben biraz arkada oynayacağım. Bakıyorum hemen haritaya. Haritada jungle yok. Zed'i bekliyorum. Zed hadi gel. Koridoru don... Brrrr, yavaş ol.
Ay yak.
Eve git. Hastetme adamı. Hey. İlk önce kritik alacağım. Bir tane de kontrol totemi alsam mı ki? Yok pardon, yanlışından aldım. Hadi alıyorum bir tane kontrol totemi. Biraz yavaş yazıyorum. Konuşamadım. Biraz yavaş yazıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Karşıya su 6 seviye. Of, çok iyi oynadım ha. İkisine de tuttu. 6 level oldum. Ultim hazır. Onu da Zed'e bıraktım. Aa, bende kaldı o. Yo pardon. Çok iyi. Yine bu maç win. Yasuo'yla oynadığım çoğu maç win oluyor mu? Maalesef. Maalesef ne alakalı? Hayır, büyük minyon kaçtı. Hemen şuraya 5 5 totem. Şuraya da atayım bir tane. Üçlüye. Çünkü Master bizi arkalayabilir. Geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim. Sen böl. Ben kör oldum bu arada. Üf, abi çok iyi oynuyorum ben bu Yasuo'yu ya. Faker mıyım neyim?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ah. Allah. Allah, faker mıyım neyim, çok iyi oynuyorum ya. Dur hemen şöyle ayarlayalım. Oh shit, oh shit, oh shit.
Öldük. Ah. Gittim ya. Çok kötü oynadım orada. Bokum gibi oynadım. Faker görse ağzıma tükürürdü bu arada. Hancın falan yapardı böyle. Yapıştırırdı ağzıma. <laughs> 443. Neyi satıp da alsam ki? Şu an bakalım, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Ay yak.
Arkadaşlar bu video çok güzel olacak ve biraz uzun olabilir muhtemelen. Ay ay. Kullan flash'ı. Çaldım. Ya hayır. Ah kaçtı o ya.
Adalet dediğin havalı bir sözlük.
Ah be. Geliyorum, geliyorum. Kaçırdık ejderi. Kaçırdık ejderi. What the fuck ya. Abi gitti ejder ya. Bir göz göre göre saldık harbi. Ama lan. Alıyorum ben bunu.
Allah senin belanı versin.
Gel lan buraya. <laughs> Oh fuck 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 fuck. What the fuck man? What the fuck you amına. Oh, sinir oldum. İki Doran alacağım. Alma Doran ya. Ne alalım? Zırh gidelim biraz. Kana susamış mı alsak ya? Hiç, vallahi hiç bulamadım ne alsak. F ondan sonra şimdi ne alalım? Şunu alalım. Geliyorum, geliyorum. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyi. Oo, oh. Yak. Kusursuzdu bu arada attığım dive. Oh fuck.
Öldüm. Ya abi ya. Çok kötü oynuyorum. Benim hatam.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Sat şunu. İptal. İptal. Tamam. Gidebiliriz. Hemen kuleyi alıp ittireceğim minyonları.
Öleceksin.
Yine aslında tutuşturum gelse var ya, EQ tutuştur yapabilirim ama. W'si gitti. Ah! Bokkum gibi oynadım ha. En azından asist aldım. Arkadaşlar atacağım videoyu, yani bu videoyu umarım beğenirsiniz. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu double atayım şuraya. Ultim hazır, tutuşturum hazır. Woo! Adam kasmış bu arada. Şu an KDA'mız 810 4 küsür KDA'mız var bizim şu an. 7 ile 8'i toplayıp 4'e böleceğiz. Koridora gidelim, koridora, koridora, koridora gidelim, koridora, koridora.
Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora.
Hayır olamaz, onlar kule alıyor. Ya Master'ını kim kastırdı ya? Manyak.
Ay yak sık sık sık.
Bak. Bak. Şak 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 şak.
Of çok güzeldi ya. Bu katliama bir 20 like gelir be. Çok bekliyorum ama 20 like gelir. Bok gelecek zaten. 20 olmasın ya. Arkadaşlar bu kuleyi de aldıktan sonra aldım. Oh, shit, Master geldi. Master ne vurdu öyle ya maşallah. Koruyucu merak aldım bu arada. Arkadaşlar.
İnsanlar
Ne yapıyor bu?
Beni takip et.
Jhin çok salak ha. Tutmadım o cidden. Mükemmel. Şöyle Blue'yu falan da alalım. Ya bence ben Yasuo'yu Lars kadar, yani Lars kadar olmasa da Lars'tan bir iki tık daha kötü oynuyorumdur bence.
Hemen gönderildi.
İyi oynuyorumdur anlamında. İnhibitörü de açalım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben bitiriyorum buradan. Oh fuck. Holy moly. Öldük. Çok kolay. Öldük. 5 dakika bekleyeceğiz işte ya. Fuck. Fuck this shit I'm out. Yani ne yapacağız? Can çalma kasalım bence. Can çalma Doran'ı sat. Ben de mi ebedi alsam acaba ya? Güzel midir acaba ebedi? Aa, dur bekleyin bir dakika. Şöyle alayım tek kolunu. 230 şeyimiz var. Kimi öldürmemişim ben? Seti öldürmemişim.
Yolcu duru Yasuo bağlasan durmaz.
Master Yi çok vuruyormuş ya. Bu video bayağı uzun olacak. Yani bayağı her yeri kesmem lazım. Kısaltmam için.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Ama mükemmel oynuyorum ya ben bu hero'yu. Sen gelme bir kere de ya.
Eruhlu hoş geldin biraz. Nasılsın, iyi misin babacan? Ha?
Oha çok vuruyor bu ya. Abi şey çok vuruyor. 24 dakika olmuş kayıt. FF verseler de kurtulsak artık. Ben o feeder Yasuo'lardan değilim. Vallahi bana hiç öyle feeder falan diyemezler. Bunu alan Bulut Ejderi ruhunu alıyor.
Kim olduğumu unutmayacağım. Erdemli olmak. Onur dediğin isminde değil, yüreğinde. Öleceksin, abartılacak bir durum yok.
La oğlum Master çok vuruyor ya. Bakalım yeni ejder Bulut Ejderi.
Lan. Arkadaşlar ben videoyu kapatmak zorundayım. Yani çünkü bok gibi maç. Yani ya atarım bunu ya da atmam yani, keyfi.
Eve giden yolu arıyor.
Neyse hadi görüşürüz, bay bay.